Üzücü bir şey gerçekten. Yani özellikle de büyük ihtimalle aile içerisinde olmuş. Ee, nasıl olmuş halen e, açıklanmamış ama yani e, çocuklarımızı bile koruyamadığımız bir memleket, bir ülke maalesef. Ee, onun dışında e, yani Engin Polat, e, Dilan Polat'ın tahliyesine de yani e, sadece ben değil herkes çok büyük bir şaşkınlıkla izliyor bu sonucu. E, aldığı ceza, yani istenen ceza belli ve yattığı süre belli. Çok kısa bir süre yattı. Yani kırk yıl isteniyor. Hemen çıkardılar. E, üstelik de hapishanede böyle hasta tutsaklar var. Ölmek üzere olan tutsaklar var. Mehmet amca kanser hastası. Halen çıkarmadılar. altı Şubat'ta tutuklanmıştı. Hasan Karapınar burada tedavisi yapılamıyor. Onun haberlerini e, takip ediyoruz. Yani o da kanser hastası ve halen P E T çekimi yapılabilmiş değil. E, yani bu insanların ölümlerini beklerken diğer insanlar şatafat içinde yaşıyorlar ve e, rahatlıkla çıkarabiliyorlar. E, aynı şekilde benim durumum, benim durumumda ne var? Yani bir delil mi var, bir şey mi var? Ya da e, bu kadar zamandır tutuklu kalmamı gerektirecek bir sebep mi var? Yok. E, o öyle bir sebep olmadığı gibi e, hem ömür boyu hapis cezası e, onaylanıyor hem de e, şu anda halen tutukluluğum sürüyor. Yani o onaylanan cezayla ilgili artık tekrar tekrar söylememe bile gerek yok. Artık herkes biliyor artık durumu. E, bir tane iftiracının e, kurduğu bir cümle üzerine ben şu anda halen hapisteyim. E, ama Dilan Polat e, rahat rahat e, çıkabiliyor. İnsanların e, parasını çalan bu insanlar rahat rahat dışarılarda e, gezebiliyorlar. Halkımız açlık, yoksulluk içerisinde boğuşurken onlar dışarıdalar. İşte adalet sisteminin e, tablosu bu. Ülkemizin adalet sistemi. Aynı şekilde e, Metin Lokumcu'ydu bildiğim kadarıyla en son. Onu e, katleden, yani bununla ilgili e, şey yapan, e, yargılanan polislerin hepsi beraat etmiş. Bir tane bile tutuklu yok yani. O insan nasıl öldü? Onu da herkes biliyor. Yani artık adalet sistemine güvenin neredeyse sıfıra düştüğü bir ortamda yaşıyoruz ve bu adaleti yine biz var edeceğiz. Buna inanıyorum.